Yusuf.
Tamam mı? Ses. Arzu.
Evet başkanım hayırlı olsun.
Trabzonspor camiasına da teşekkür ediyoruz. Ellerinden gelen her türlü kolaylığı biz akrabalarına yaptılar. Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz. Evet. Yusuf Sarı, Trabzonspor camiasının en iyi futbolcularından bir tanesi. Artık Rizespor'umuzun forması için çalışacak. Bu transferde bize yardımlarını esirgemeyen Büyük Trabzonspor camiasına, yöneticilerine, başkanına ayrıyeten teşekkürü borç biliyoruz. Yusuf Sarı'yı zaten tanıyorsunuz, anlatmamıza gerek yok. Kendisi ikinci yarıda Rizespor'un başarısı için ter dökecek. Bana öyle söz verdi, elimden gelenin en iyisini yapacağım dedi. Birkaç maç alacak bize en az. Kendisi de bir şeyler söylemek istiyor ama biraz heyecanlanıyor.
Başkanım, sezon sonuna kadar kiralık mı?
Hayır, bize bonservisiyle geliyor. Sezon sonunda onun sözünü aldım ondan.
Satın alma opsiyonu.
Sözünü verdi bana. Başkanım sen ne diyorsan ben onu yapacağım dedi. Yani bizim sezon sonunda oturacağız tekrardan, onunla görüşmemizi yapacağız. Sezon sonunda belli olacak ne olacağı.
Evet Yusuf.
Kendisi de bir şeyler söylesin size.
Evet Yusuf, hayırlı uğurlu olsun.
Biraz heyecanlı ama fazla üzerine gitmeyin. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
İlk transferin oldu Trabzonspor dışına Rizespor.
Aynen.
Komşu bir il takımı, duygularını alabilir miyiz?
Öncelikle başkana teşekkür ediyorum. Bu Rizespor camiasına elimde her şeyini yapmanı çalışacağım.
Elimden gelen en iyisini yapacağım.
Yani burada da gelince mutluyum yani. Çok mutluyum.
Top oynarken bu kadar heyecanlanmıyor.
Heyecanlı değilim aynen.
<laughs> Şimdi biraz rahatlaması lazım. Yani 40 bin kişinin önünde bu kadar heyecanlanmıyor. Bu basının önünde heyecanlanıyor. O kadar olur. Artık gerisini sahada konuşturacak diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen.
Evet.
Çok konuşmaya gerek yok zaten.
Büyük bir camiadan yine büyük bir camiaya geldi. Yani
Büyük bir camiye geldik.
büyük bir camiadan yine büyük bir camiaya geldi. Akraba takımımızdan akraba takımına geldi. Çok yabancılık çekmeyecek. Allah'ın izniyle bu da terinin son damlasına kadar bu formayı ıslatacağını düşünüyorum. O da öyle sözünü verdi bana. Diğer detayları zaten sonra şey yaparız, açıklarız.
Öyle video çektim.
Aynı pozu nasıl, bunu mu istiyorsun?
Ha, öyle de olur. Başkanım Yusuf, başkanım Yusuf.
Başkanım buradayız başkanım. Yusuf buradayız başkanım.
Başkanım buradayım.